Kopuk ilk bölümüyle az sonra Fox'ta.
Üçüncü bölümüne geldik arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün Mico Simulator'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. Sürekli donuyor. Siz yokken ben
Beygir gücünden elektrik gücüne.
suyu 3 rütbe yaptım. Bunu kasacağız.
Yeni Renault Megane E-Tech %100 elektrikli.
Ben questler gelirsek eğer questlerde şu an
Getir'de yarı yarıya saatler başlıyor, yüzler indirimle gülüyor.
bir büyük kutu Dynamite diyor.
Bugün ve yarın özel %50 indirim Getir'de.
15 durak diyor.
Atıştırmalıktan içeceğe, kahvaltılıktan ev bakıma yüzlerce üründeki fırsatı kaçırmayın.
Atarız. Oyunun sesini biraz kısalım.
Ödememişsiniz. Öderiz, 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 öderiz. Ödememişsiniz. MTV'yi 2'ye 3'e bölsenize. Rahat rahat ödesenize. Şimdi ödedik abi.
Bu akşam Brawl Stars'a gireceğim.
Gönder müziği.
Kupa kasacağım.
MTV ödemeni iş cepten yap, 3 taksit fırsatından yararlan.
Video yüklemek biraz zor oluyor şimdi çünkü bizim internet yüzünden bak. Bakın internet kasıyor sürekli. Ne geliyor? Superstar Stu.
Ön siparişe özel Samsung Galaxy S24 Ultra'ya 2 kat hafıza ve Galaxy S24 serisine 8000 liraya varan ek takas desteğiyle Teknosa'da sahip ol.
Şimdi bu tıraş makinesi de teknoloji, blockchain.
10 adet Omega kutu aç diyor 150 elmasa.
Birisi bugünü kurtarıyor, diğeri yarın için.
Omega kutu 150.
Teknolojiye kafayı takanlar olmalı ki dünya değişsin.
Yok, mantıksız bir şey.
Biz takıyoruz. Paribu, Türkiye'nin teknolojisi için sınırları kaldırıyor, sektöründe dünya çapında rekorlara imza atıyor. Teknolojinin gücüne inanıyorsanız doğru yer Paribu.
27-28 Ocak tarihlerinde 400 gram Nutella kakaolu fındık kreması 54 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında. Üstelik aynı ürünün daha ucuzunu bulursan aradaki farkın iki katı var iadesi Migros'tan.
Şunu şöyle bir düzeltelim şu mic'ı.
Philips gururla sunar. Yüz, sakal ve ense için. Hatta burun, kulaklar ve sırt için. İhtiyacın olan her şey için.
Biraz kutu kasalım.
Yapacağın her şey için tek makine. Philips 7000 serisi hepsi bir arada.
Ben geliyorum şunu kasıp. Arkadaşlar iyi çıktı. Ne yapacağımı yapamadım. Videoyu devam ettirdim. Şimdi devam ediyorum kasmaya.
999 lira.
Ve Griff de geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz şu an.
Görevi tamamladım. Ve bir mega kutu hak ettim bence. 1900 oldu. Bir efsanevi hediyesi açılır. Arkadaşlar efsanevi açıyorum ve
Kahveler niye geldi ya? Niye sen getiriyorsun?
bendeki lokomotif çok geldi.
Babasına yaptırmış.
Ne
Ay yok ağır diye oturttu. Ben alayım şunu, ne oluyor?
Terbiyesiz. Ne oldu? Ne yaptın yine ya? Neden terbiyesiz diyorsun?
Senin kızın bana kafa attı babacığım.
O da beni öpmeye çalıştı.
Bırak öyle zaten evleneceğim.
Babacığım.
Babacım deme.
Sana ne Ceyda, senle mi konuşuyorum?
Ozan susar mısın?
İşte şu mega
Tamam babacığım.
Baka girdik çıkamıyoruz.
kutuyu şey yapalım.
Ya yeter artık ya. Yeter artık. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bana karışıyorsun ya?
İstediğimi yaparım karışırım. İstediğimi yaparım karışırım. Kız istemiyor.
Devam ediyorum arkadaşlar da açıyoruz.
Bir saniye. Bir çift lafım var Ceyda sana. Bugüne kadar küçük küçük tartışmalar yaşadık. Ben bunu anlarım. Az önce bana kafa attın ve encük dedin. Bunu da kabul edebilirim. Ama biraz önce dedem babamın üstüne işemeye kalktı.
Bunu da sürekli açalım.
Ben bunu asla kabul edemem. Bizim sülalemizin ve ailemizin tek bir kırmızı çizgisi var.
Vay ben senin reklamın
O da babam. Kimse ama hiç kimse babamın üstüne işeyemez.
telif yiyeceğim bu reklamlar yüzünden ya.
Senin aşkın da sevgin de yalanmış. Yalanmış derken dedem bir saattir sırtımı yalıyor. İğrenç bir şey şu anda.
İyi akşamlar. Hayır, bir dakika. Bir dakika durun. Bir dakika durun. Hiçbir yere gidemezsiniz. Lütfen. Lütfen her şeyi açıklayacağım. Her şeyi açıklayacağım. Lütfen herkes sakin olabilir mi? Bir saniye lütfen. Her şey mikrodalga yüzünden oldu. Mikrodalga. Mikrodalgadan bize elektrik çarptı babamla bana. Biz o sırada ben tutuyordum. Yani elektrik çarpınca onun ruhu bana, benim ruhum ona geçti. Şu an ben ben değilim. Aslında ben şu an Ceyda'yım.
Bir video daha izleyelim.
O da aslında babam. Ve o babam da aslında köpek değil.